Hoş geldin arkadaşım. Başlık için, kapak için geldin, gördün ve tıkladın biliyorum. Like atıp abone olursan beni mutlu edersin. Bak sana Sion'u göstereyim. Sion da değişik bir karakter. Top lane'de harikalar yaratacaktır. İki tane de stun'ı var. Ve ölümce ölümsüzlüğe dönüşüyor. Zaten konuşuruz bunu şimdi. Mangal pişirebiliriz karnında arkadaşlar. <laughs> Sucuk ekmek olan varsa getirsin. Sion bize yardım edecektir bu konuda. Pozu da şu şekilde, eşyaları hemen alalım, biz satın almamışız. Sakin ol Easy boy. Tamam tamam, yeteneğini bana gösterme baba. Bir dakika. Evet, eşyalarımız gün ateşiyle başlıyor. Çivili zırh, yani yansıtma. Wumorg almış. Büyü zırhı almış. Kritik zaten olmazsa olmaz. Bence hortlağın pençesi uygundur. Can yenileme de var. Ölümsüzlük de var. Güzel olur. Bir seri yapabilir. Hemen antrenman alalım bu cüsseli hayvanı. Evet arkadaşlar, Sion'umuz burada. Hemen böyle bir sürpriz yapayım size. Bu hayvan İrelia'ya çarpmıştı değil mi? Bu şerefsiz güzelim kıza böyle geldi, koştu koştu. Hatta ben öleyim. Pasifini böyle anlatayım. Sonra maskotu alırız. Bir ölmek istiyorum arkadaşım. Gelir misin İrelia? Buna basılı tutarsak, ne kadar basılı tutarsak daha iyi bir stun atabiliriz. Bak gördünüz mü? Morgana'dan daha fazla stun vuruyor. Hadi bir daha yapalım. Denk gelmedi tabii. Tabii bunu böyle böyle yaparsan olmaz. Biz ne yapacaktık? Pasifini gösterecektik değil mi? İrelia beni öldür kızım. İşte klibin tersini yapıyoruz arkadaşlar. Gel lan buraya. Gördünüz mü? Ölürken canlandı. Tabii ki bunu hareket ettirmek çok zor. Ultiyi. Ama şöyle bir senaryo yapılabilir. Sonra gelin Q'ya bakalım. W'ye bakalım. Şunu son kez gösteriyorum ultiyi. Çünkü en zevkli yeteneği ultisi. Bak senaryo şu. Top lane'desin. Ayrı gittirme var. İşte burayı, kuleyi açmayı hedefliyorsun ama takımın sana ihtiyacı var. Geleceksin, tamam mı? Bak şeyi çarpınca durmuyor Yampire. Hemen koşuyorsun. Abi bir saniye, minyonları çarpınca da stun yemi güzel durmuyor. Bu anda buraya gelip kavgayı başlatabilir. Arkadaşlarına yardım edebilirsin. Shen hızlı gelir. Belki Twisted Fate hızlı gelir ama senin ayak seslerin karşı tarafı korkutacaktır. Harika olmuş. Harika olmuş. Özel Var ve çok yakıştı. Bir kez daha koşacağım. Çünkü çok zevkli. Durdurması var. Bakın durdurdum. Bir daha koşacağım. Koşarken hiçbir yeteneği kullanamıyorsunuz. W hariç. Bak. Bak W'ye basabiliyorum. Lan dur bir dakika. O <laughs> kafası kırıldı bir dakika. Bak yeteneği kullanamıyorum. Sadece W. Hatta W patlatıyor. Çok uzunmuş ya W'si. Tabii onu sen istediğin gibi yapabilirsin. Patlattın. Öleyim ya, öleyim.
You have slain an enemy. You have been slain.
Ya bu anda kime vurduysan kâr abi. Ve öldük. Hadi cıvıtmadan şimdi geleneğimize uyalım. Sakin ol. Minyonları durduralım. Çok aksiyona girdik. Biraz kafanız karıştı biliyorum. En azından pasifini gösterdik ölünce dediğim gibi bizi ölümsüzlük oluyoruz. Ve ben maskotu şuraya alırken bu sefer burada yapalım şunu. Tamam mı? Şöyle. Bak arkadaşım. Temel saldırısı arkadaşlar. 1, 2 balta savuruyor ve fiziksel hasar veriyor. Bak şimdi Q'yu nasıl kullanacaksın biliyor musun? Bunu sana öğretmek benim harcım değil. Sen biliyorsun zaten. Basılı tuttuğumuzda ne kadar uzun o kadar iyi stun. Morgana'dan daha fazla stun'ı var. Ama şunu yaparsan böyle olmaz. Biraz daha böyle de az bir stun gelir. Ama sen böyle Q'yu olmaz abi. Bu Q'yu böyle tutturacaksın da bunu tutturmak için de yanında bir stun karakter daha lazım. Mesela Amumu, Kennen onlar tutacak, sen de yapıştıracaksın. Şu W bayağı enteresan olmuş. Bu da yüksek bir hasarı var. Böyle bunu patlatmamaya çalışın arkadaşlar. 2-3 vuruşta patlıyor. Ama bunu patlatmazsan güzel bir hasar veriyor rakibe. Bakın şu an istediğim gibi patlatabilirim. Ben de patlatabilirim. Süresini de bekleyebilirsiniz. Ne kadar uzun süre o kadar iyi. Yani şu an patlattım ama ben sonuna kadar beklersem. Peki patlatabiliyor mu? Patlat bakalım. 1, 2. Bu tabii şampiyon olmadığı için seri seri vursa patlatacaktır. Rakibe mi baksak? Rakip yapsa bana bakalım. Dur. Irelia yapabilir mi? Irelia patlatsana beni. Hadi patlat.
Evet, patlıyormuş. Bak patladı. Oo, iki vuruşta patlıyor. Enteresan. Şimdi E yeteneği arkadaşım. Bak E yeteneğini şöyle yapıyoruz. Geldik, tamam mı? Şuraya kadar fırlatabiliriz. Hop. Siktir git lan diyorsun mesela. Tövbe tövbe. Bir tane daha fırlatıyorsun. Tabii şu an bekleme süresini bir kapatayım. Ne kadar bekliyormuşuz? Bunu merak ettim. 8 saniye. İş görür bence. Ve kalkan. Yani rakibin zırhını kırıyor. Bak. Bak zırhını kırıyor. Ama rakipte dur şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Bu arada W'nin bir küçük ayrıntısını kaçırmışız. Kalkan da veriyor sana. Biraz benim canımı azaltsın. Bak W'ye basacağım ve beyaz kalkan elde edeceğim. Gördünüz mü? Üzerimde beyaz bir kalkan var. Bu güzel bir özellik. Setteki gibi. E'yi de böyle itiyoruz. Ama mesela bu niye itilmiyor? Sadece şampiyonları itmiyoruz arkadaşlar. Şampiyonları zırhını kırıyoruz. Ama canavarları itebiliyoruz. Minyonları itebiliyoruz. Bunu öğrendik. Gidelim minyonları bir itelim. Minyonları bir itelim abi. Neredesin? Minyonları bir çağıralım gelsin. Bak şampiyona bir şey yapmıyormuşuz. Zırhını kırıyoruz, tamam mı? Bak zırhı kırıldı. Kalp kırıldı. Bir daha yapacağız. Gelmiyor ama. Minyonları itebiliyoruz ama. Bir yandan kötü aslında. Ayrı ittirmesi sıkıntı. Mesela bunu tutturmak böyle top lane'de sıkıntı abi. Mesela bunu tutturmak top lane'de iki vuruşa patlayabiliyor. Nasıl savaşacağız? Ayrı git böyle kaçarak mı sürekli kule altında? Demek ki böyle paldır küldür saldıramayız. Evet. Demek istediğimizi anladınız mı? Yani bakın minyonları ittirdim sadece. Ya sikeceğim senin ben. Gel lan buraya. Saldırı hızı artıyor dediğimiz gibi ölünce pasifi canlanıyor. Q, W, E başka ne kaldı? Hepsini anlattık. Şimdi gelin bir savaşalım. Nasıl yapabiliriz? Şunun yön tuşları mesela minyonları çarpmamız çok güzel olmuş. Çarpsız yani hiçbir anlamı olmazdı. İki tane stun. Aa, yemedi stun.
Bir dakika. Patlatıp. Şimdi şöyle bir senaryo da yapılabilir arkadaşlar. Bakın W ulti ile yeteneklerini kullanamıyorsunuz. Sadece W yeteneğini basıyorum. Basıyorum W yeteneğine. Kalkan kazandım. Güzel bir hasar verdim.
You have slain an enemy.
İki vuruşta öldü. İki vuruşta öldü abi. Şimdi yardım istiyor benden mesela herkes. Ben ejderhaya koşuyorum. Oğlum çok iyi hasarı var ha ultiyi çarpınca. Kalkanı bastım. Kalkan patlamadan. Kalkan da patladı. Evet güzel. Ve stun. Ya bu biraz sıkıntı yaratacaktır ama iki tane stun olması güzel. İttirdim. Ha onu çarpınca da o minyon çarpınca İrelia'ya zırhı kırıyor. Sadece çarpması da yeterli minyonu. Bakayım. Aynen. Bir daha. Bir dakika. 3 2 gel. Bak. Yavaşlıyor ve zırhı kırılıyor. Yavaşlıyor yani hareket hızı gidiyor, düşüyor bakalım. Evet evet. Ölürken de kalkana bastım. Kalkanın patlatması sıkıntı ya hızlıca.
You have been slain.
Ya gel lan gel gel.
Shut down.
Ama yetenek kullanamıyorsun. Sadece ölürken. Oğlum böyle olmaz ki. Ölürken yetenek kullanamıyorsun. Sadece düz vuruş. Bunu da böyle anlatmak istedim. Çok laf kalabalığına girmeden güzel oldu. Daha aksiyonlu oldu. Öyle düşünüyorum. Son bir deneme yapmak istiyorum. Hazır mısınız? W'yi şu an açmanın anlamı yok ama. Kapat. Bekleyelim. 5, 4, 3, 2, kalkana bastım. Demek ki kalkanı hemen basmamak lazım. Tam çarpacaksın. Bak şurada basacaksın bak. Bak. Kalkanı şurada basacaksın. Daha işlevli oluyor bak. Bastım. Biraz vakit geçti. Şimdi koş baba. 2'de 2 yapacağız yani. Bak gördünüz mü?
Slain an enemy.
Hem kalkanla fazla bir hasar verdin. Hem ultiyle öldürdüm iki vuruşla. Bir daha yapalım. Bu daha iyiymiş böyle kullanmak bunu.
First turret destroyed.
Bu da bunun bir kombosu sayılabilir. Biraz W'yi bekletiyorum. Ve patladığı an, çünkü Irelia patlatıyor iki yetenekli. Evet, bayağı bir hasar veriyor. İttirdim, zırhını kırdım. Aa, şey yenileniyor, güzel.
Kaçtı. Ya Q'su biraz sıkıntıymış. Yani böyle ne bileyim. Bunu biraz bekletmek lazım. Bunu nasıl bekleteceğiz? Takım savaşlarında iş yapar. Stun'lı. Ama baba bir bırak beni ya. Gel lan buraya. Düz dur dur dur, düz vuruş vuracağım abi. Dur. Düz vuracağım. Dur dur. Yetenek basamıyoruz madem.
You have slain an enemy.
Yetenek basıyoruz da bir tane yetenek kullanma hakkımız var galiba ya. Sanki kullandım ben. Bir bakalım. Bir öleyim ya. Bence bir tane yetenek kullanma hakkımız var. Onu iyi seçmek lazım. Koş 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 koş. Evet, Q'yu böyle kullanmak daha verimli. Hadi ben bir öleyim. Ben bir öleyim abi. Bur abisi.
Enemy turret destroyed.
Beni öldürür müsünüz? Dışarıda kullanayım. Hem onu basıp hem onu basmak daha iyi kalkan verdiğini söylüyorum. İyiymiş iyiymiş bunlar. Beni ileriye öldürecek.
You have been slain.
Bir tane temel, evet bir tane hakkım var arkadaşlar. Hepsi de aynı hareket hızı kazandırıyor sana ve saldırı hızı kazandırıyor. Biraz da can çalma. Tek değil. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Bunu kullanmak zor abi. Düz yolda böyle biraz önün açık olması lazım. Bu kule aralarından geçmek biraz sıkıntı. Hoşça kalın.